Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı acayip yanıltmışlar adamcağızı. Doğru hesap adam ama hesabı bilmiyor. Diyor ki bizim belediyelerimiz hükümetten daha ucuz borçlanıyor diyor. O dönemdeki global borçlanmaların oranı burada. Hazine yüzde dört nokta dört, beş nokta dört, altı nokta dört, altı ile borçlanmış en fazla. Büyükşehir Belediyesi kaç? altı nokta altı. altı nokta altı mı büyük, dört nokta dört mü büyük? Şimdi esas cümleyi dinle. Büyükşehir Belediyesi borçlandığı dönemde hazinenin borçlanması beş nokta bir, dört nokta doksan, dört nokta kırk beş. Sayın Kılıçdaroğlu eğer bunu istiyorsa bu tabloyu gönderin. Bu tablo halka açık bir tablo. Soruyorum size. Kim pahalı borçlanmış? İstanbul Büyükşehir Belediyesi.